Merhabalar, Türkiye'nin o cıvıl cıvıl turizm sektörü var ya, işte o büyük ölçüde rehberler sayesinde dönüyor. Şu anda ülkemizde aktif olarak çalışan on üç bin sekiz yüz seksen dört turist rehberi var. Yani neredeyse on dört bin kişi. Bu arkadaşlar, ülkemize gelen birçok turist için Türkiye'nin yüzü, tarihimizi, kültürümüzü, güzelliklerimizi anlatıyorlar. Ama gelin görün ki, mesleklerin üzerinde kocaman bir gölge var. Çok önemli bir sorun bu. Büyük bir çoğunluğunun, hem de ezici bir çoğunluğunun kayıt dışı çalıştığı biliniyor. Yani sigortasız, vergisiz, kaçak göçek. Bu durumun da memleket için çok ağır maddi sonuçları oluyor. Devletimiz bu yüzden acayip büyük paralar kaybediyor. Öyle böyle bir paradan bahsetmiyoruz ha? Devletin kasasından oluk oluk para akıyor resmen. Bu parayla hepimizin faydalanacağı okullar, hastaneler, yollar yapılabilir, sosyal yardımlar artırılabilirdi. Bu para kaybının büyüklüğü gerçekten insanın ağzını açık bırakıyor. Tahminlere göre her yıl kaybedilen para ne kadar biliyor musunuz? Tam yedi yüz doksan beş milyon dolar. Dile kolay. Bu rakamın içinde hem toplanmayan vergiler var, hem de ödenmeyen sosyal güvenlik kurumu, yani sigorta primleri. Rehberler kayıt dışı çalışınca kazandıkları para kayda geçmiyor. E haliyle gelir vergisi de ödenmiyor. Aynı şekilde sosyal güvencemiz için çok önemli olan S G K primleri de güme gidiyor. Bu öyle ufak tefek bir açık falan değil, bildiğiniz ülkenin bütçesinde kocaman bir gedik. Bunun yıllar içinde birikmiş halini düşünsenize, milyarlarca dolar demek bu. Bu parayla Türkiye ekonomisi kim bilir ne kadar güçlenirdi, hepimizin aldığı kamu hizmetleri ne kadar iyileşirdi. Doğru düzgün bir denetim olmadığı için bu durum böyle sürüp gidiyor. İşin özü ne biliyor musunuz? Çalışmalarına dair resmi kayıt tutulmaması. Evet, yanlış duymadınız. Devlet tur sözleşmelerinin kaydını tutmuyor. Yani devlet, bu rehberlerin hangi acentelerle iş yaptığına, ne kadar ücret aldığına, hangi turda ne kadar süre çalıştığına dair hiçbir resmi kayıt tutmuyor. E bu temel tur kayıtları tutulmayınca, yetkililer de kazancı takip edemiyor tabii. Dolayısıyla vergi hesaplamak da, toplamak da imkansız hale geliyor. Aynı şey sosyal sigorta primleri için de geçerli. Rehberin çalışması resmi olarak kayda girmeyince, S G K'ya prim ödeme zorunluluğu da kolayca es geçiliyor. İşte bu sistematik belge eksikliği, bu yaygın kayıt dışı çalışmanın temelini oluşturuyor. Bu durum sadece devletin parasına değil, adalet duygusuna da büyük bir darbe vuruyor. Diğer meslek sahipleri, çalışanlar tıkır tıkır vergisini, sigortasını öderken, turist rehberliği mesleğindeki büyük bir kesim, sanki farklı kurallarla, daha doğrusu kuralsızlıkla çalışıyor gibi.
Bu sadece basit bir idari hata değil, bu düpedüz bir mali adalet meselesi. Yılda uçup giden o yedi yüz doksan beş milyon dolar demek, hepimizin kullandığı okullara, hastanelere, yollara daha az para demek. Bu doğrudan milli bütçeye bir darbe, maalesef denetim yapması gereken kurumlardan da çıt çıkmıyor. Turist rehberleri arasında bu kayıt dışı çalışmanın bu kadar yaygın olması kesinlikle tesadüf değil. Bu, sistemdeki bariz hataların, kanun ve yönetmelikteki kocaman boşlukların doğrudan bir sonucu. Devletin bu resmi tur sözleşmesi kayıtlarını tutamaması ya da belki de işine gelmemesi en önemli sebeplerden biri. Normalde bu kayıtlarda ne olur? Rehberin hangi seyahat acentesiyle anlaştığı, kaç turist gezdirdiği, turun ne kadar sürdüğü, ne kadar para kazandığı yazar. Ama bu temel bilgiler kayıt altına alınmayınca, neye göre vergi alınacak, neye göre sigorta primi hesaplanacak? Merkezi bir sistem yok, kayda geçmiş veriler yok. Bu da öyle bir ortam yaratıyor ki, bazıları için karanlıkta iş çevirmek hem mümkün oluyor, hem de acayip karlı. Break time. Bu sadece birkaç kişinin yaptığı bir şey değil, yetersiz bir sistem yüzünden yaygınlaşmış bir uygulama bu. Bu çarpık düzen de en çok kimin işine yarıyor dersiniz? Tabii ki kayıt dışı çalışmayı seçenlerin. Sonradan Türk vatandaşı olmuş bazı yabancı kökenliler de dahil, birçok rehberin bu durumdan sonuna kadar faydalandığı biliniyor. Turlardan dünyanın parasını kazanıyorlar. Ayrıca balon turları, tekne turları, gece turları, satış komisyonları ve bahşişler de cabası. Ama bu kazançların çoğu ne vergiye giriyor ne de kayda. Bu da dürüstçe çalışmak, vergisini ödemek isteyen diğer rehberler için haksız bir rekabet yaratıyor. Düşünsenize, tamamen vergisiz para kazanmak ne kadar cazip gelir insana. Mevcut sistem de bunu engellemek için pek bir şey yapmıyor. Bu durum resmen aman bana ne kültürünü besliyor. Vergi sisteminin de canına okuyor. Şöyle bir örnek düşünelim. Belki başka bir ülkeden gelmiş ama artık Türk vatandaşı olmuş bir rehber, turizm sezonunda peş peşe turlar yapıyor. Farklı acentelerle ya da doğrudan turist gruplarıyla çalışıyor. Günlük ya da haftalık turlar üzerinden dolgulgun ücretler alıyor. Ama yaptığı işleri, çalışma süresini ve kazandığı parayı kaydeden merkezi bir sistem olmadığı için bu gelir vergi dairelerinin gözünden kaçıyor. Görünmez oluyor. Şimdi bu örneği, aynı şekilde çalıştığı iddia edilen binlerce rehberle çarpın. İşte o zaman yıllık yedi yüz doksan beş milyon dolarlık kaybın büyüklüğü daha net ortaya çıkıyor. Yani anlayacağınız, devletin kasasından alınıp özel ceplere aktarılan bir para var ortada. Hem de kimsenin kılı kıpırdamadığı için.
Bazıları bu duruma ne diyor biliyor musunuz? Modern zamanların kapitülasyonu. Tarihte kapitülasyonlar neydi? Yabancılara kendi ülkemizde tanınan, onları bizim kanunlarımızdan, vergilerimizden muaf tutan ayrıcalıklardı. İşte bu benzetme de oradan geliyor. Çünkü belirli bir grup, yani çok sayıda turist rehberi, sanki diğer vatandaşlar ve meslekler için geçerli olan vergi ve sigorta yükümlülüklerinden muafmış gibi çalışıyor. Bu özel durum algısı da insanlarda giderek artan bir kızgınlığa yol açıyor ve kanun önünde eşitlik, devletin kendi mali kurallarını herkese eşit uygulayıp uygulayamadığı gibi ciddi soruları gündeme getiriyor. Turist rehberliği mesleğini denetlemek ve kurallara uyulmasını sağlamak, aslında iki önemli kurumun sorumluluğunda: Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Turist Rehberleri Birliği, kısaca TUREB. Ama bu kurumlar bu yaygın kayıt dışı çalışma sorununu çözmek için hiçbir şey yapmadıkları iddiasıyla ciddi eleştirilerin hedefinde. İddialara göre bu kayıt dışı, yani karanlık ekonomiyi bitirmek için kıllarını bile kıpırdatmadılar. Adam gibi sistemler kurup bu işi takip edeceklerine, resmen bu kapitülasyon benzeri düzenin devam etmesine duyarsız kalıyorlar. Bu da en çok devletin gelirine ve dürüst vergi mükelleflerinin adalet duygusuna zarar veriyor. Turist rehberlerini düzenleme ve denetleme yetkisi olan bu kurumlar, işleri yoluna koymak için yapılan başvuruları, önerileri de geçiştirmekle suçlanıyor. Mağdur vatandaşın, gelin şu işi düzeltelim, herkes vergisini, sigortasını ödesin diye yaptığı çağrılar, duvara konuşmak gibi olmuş. Yetkililerin umrunda bile değil. Hatta öyle iddialar var ki, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile TUREB, turist rehberlerinin kayıt dışı çalışmasına izin veriyor, belki de teşvik ediyor. Onları ayrıcalıklı bir sınıf gibi görüyor. Bu göz yumma ya da kasıtlı ihmal iddiaları, bu kurumların kamu yararını koruma ve mali dürüstlüğü sağlama gibi temel görevlerini yerine getirmediği düşüncesini güçlendiriyor. Bazı yasal düzenlemeler yapılmış olsa da asıl sorun bir türlü çözülmüyor. Mesela altı bin üç yüz yirmi altı sayılı Turist Rehberliği Meslek Kanunu'nda on yedi Nisan iki bin yirmi dörtte bazı değişiklikler yapıldı. Ayrıca Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bu kanunla verilen yetki ve görevlerin uygulanmasına dair ilgili yönetmelik de TUREB tarafından yedi Kasım iki bin yirmi dörtte resmi gazetede yayımlandı. Bu yönetmelik rehberlerin mesleğe kabulü, eğitimi, sınavları, ruhsatları ve denetimi gibi konuları kapsıyor. Ama gelin görün ki, onca kanun, yönetmelik değişikliğine rağmen, o dudak uçuklatan yedi yüz doksan beş milyon dolarlık yıllık vergi kaybı için ya da bu temel kayıt dışı çalışma meselesi için elle tutulur hiçbir adım atılmadı.
yirmi dört Kasım iki bin yirmi dörtteki yönetmelik değişikliğinde bile kayıt dışı çalışmayı önleyecek ya da rehberlerin kazançlarının vergi ve sigorta için düzgün beyan edilmesini sağlayacak somut, uygulanabilir tedbirler alınmadı. Tamam, bu güncellemelerle işte turist grubu isterse Türkçe rehberlik falan gibi şeyler gelmiş ama bu iyi bir şey olsa da asıl büyük sorunu, yani o devasa mali kaçağı çözmüyor ki. Anlaşılan o ki ilgili kurumlar hep mesleğin başka taraflarına odaklanmış da bu hayati mali hesap verebilirlik konusu hep es geçilmiş. Bu da iddia edilen anayasal eşitsizliği ve adaletsizliği devam ettiriyor. Resmi kurumların bu bana ne tavrı tabii ki vatandaşın ve milletin gözünden kaçmıyor. Vatandaşlar, CİMER'e, yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne ve T B M M'ye, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e-dilekçe sistemi üzerinden bu yaygın vergi kaçakçılığıyla ilgili başvurular yaptılar. Ancak ya bu başvurular dikkate alınmadı veya sümen altı edildi ya da tatmin edici olmayan cevaplarla geçiştirildi. E hal böyle olunca, vergisini tıkır tıkır ödeyen vatandaşlar arasındaki adaletsizlik duygusu daha da artıyor. Bakıyorlar ki, sistem birilerini kayırıyor, onlar paşa paşa vergisiz çalışıyor, herkesi bağlayan mali sorumluluklardan kaçıyorlar. Ama kendi haklı endişelerini anlatan yok, dinleyen yok. Bu resmi ilgisizliğe tepki olarak da duyarlı vatandaşlar artık sosyal medyayı ve diğer kamuya açık platformları daha çok kullanmaya başladı. Farkındalık yaratmaya çalışıyorlar. Birçok rehberin keyfini sürdüğü bu vergisiz çalışma ortamını aktif bir şekilde protesto ediyorlar. İnternet üzerinden kampanyalar düzenleniyor. Sorunun büyüklüğü, kaybolan milyonlarca dolar ve denetleyici kurumların bu konudaki bariz ilgisizliği ve başarısızlığı anlatılıyor. Bu tabandan gelen çabaların amacı ne? Kamuoyu baskısı oluşturmak. Kanunlarda, yönetmeliklerde hemen ve kapsamlı değişiklikler yapılmasını talep ediyorlar. Hedef belli, bütün turist rehberleri düzgün bir şekilde vergi ve sigorta kaydını yaptıracak, ne kazandığı bilinecek ve Türkiye'deki diğer çalışan her vatandaş gibi onlar da tıkır tıkır vergisini, sigortasını adil bir şekilde ödeyecek. Bu kadar basit. Bu devam eden durum, yaygın bir şekilde anayasal bir eşitsizlik ve adaletsizlik yarattığı gündemden düşmüyor. Turist rehberliği mesleğinin büyük bir kesimine tanınmış gibi görünen bu ayrıcalıklı statü var ya, işte onu eskiden hiç sevilmeyen, ülkenin egemenliğine dokunan, eşitsiz bir sistem yaratan o tarihi kapitülasyonlara benzetiyorlar. Sıradan vatandaş da soruyor haliyle.
Neden bir grup, diğer herkes için geçerli olan vergi sorumluluğundan fiilen muaf olsun ki? Bu sadece kaybolan parayla ilgili bir mesele değil. Bu adil bir toplumun temeli olan kanun önünde eşitlik ve vergi sisteminin adaletiyle ilgili bir mesele. Sonuçta talep ne? Devletin kendi mali egemenliğini göstermesi ve herkes için adil, eşitlikçi bir düzenleme getirmesi. Bu sadece teknik ya da idari bir sorun değil, bu bir milli onur ve ekonomik adalet meselesi. Türkiye'de gelir elde eden her bireyin, kamu yararına uygun şekilde katkıda bulunduğu bir sistem kurulmalı. Tek bir meslekte kayıt dışı çalışma yüzünden yılda tahmini yedi yüz doksan beş milyon doların kaybedildiği mevcut durum artık sürdürülemez ve kabul edilemez. Artık bu ayrıcalığa bir dur demenin, kesin adımlar atmanın ve turizm sektörünün rehberleri de dahil olmak üzere şeffaf bir şekilde çalışmasını ve ülke ekonomisine tam olarak katkıda bulunmasını sağlamanın zamanı geldi de geçiyor bile. Haydi siz de katılın bu mücadeleye.